Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün sözlerime bir hafıza ödevimizi yerine getirerek başlamak istiyorum. Yarın değerli gazeteci ve hukukçu Uğur Mumcu'nun ölüm yıldönümü. Atatürkçü ve sosyal demokrat düşüncenin cesur kalemi Uğur Mumcu'nun hayalinde Türkiye'nin aydınlığa kavuşması vardı. Onun hayali laikliği savunurken de, çetelerle mücadele ederken de Cumhuriyet Halk Partisi'nin yolunu aydınlatıyor. Aydınlatmaya devam edecek. Cinayete dair bildiklerini konuşmayanlara, çürümüş bir duvarı korumak uğruna bir tuğla adaletten kaçanlara yazıklar olsun diyor. Uğur Mumcu'yu sevgiyle ve rahmetle anıyorum. Değerli arkadaşlar, bugün, bugün İsveç'in NATO'ya katılımına imkan veren katılım protokolünü oylamak üzere bir aradayız. Bildiğiniz üzere Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesi İsveç'i ciddi şekilde kaygılandırdı. Evet, Rusya'nın önce Kırım'ı ilhakı, ardından Ukrayna'yı işgali bir takım önlemler alma ihtiyacı doğurdu. Tarihsel olarak sürdürdüğü tarafsızlık politikasından vazgeçen İsveç, NATO'ya üyelik başvurusunda bulundu. Her NATO üyesi gibi Türkiye'nin de kapısını çaldı. Fakat yine bildiğiniz üzere bu süreç tüm taraflar açısından sancılı bir sürece dönüştü. Bu sancılara değinmeden önce sizleri daha büyük resmi görmeye davet ediyorum. Büyük resim bize şunu söylüyor. Biz bugün aslında sadece İsveç'in NATO'ya katılımını oylamayacağız. Biz bugün aynı zamanda NATO'nun genişleme stratejisini oylayacağız. Bugün yanıtlayacağımız temel soru şudur. Dünya bir kırılma yaşarken, Gazze'deki savaş yayılma emareleri gösterirken, Ukrayna'da savaş sürerken, Çin-Tayvan gerginliği tırmanırken, dünya ticaretinin yüzde on ikisi Kızıldeniz'de durmuşken ve bu kırılmanın uzun vadeye yayılacağı aşikarken, bizim yerimiz demokrasilerin yanı mıdır yoksa tek adam rejimlerinin yanında mıdır? NATO'nun askeri açıdan güçlü kalması, siyasi olarak güçlenmesi ve kapsayıcı bir yaklaşım benimsemesi ülkemizin çıkarına mıdır, değil midir? NATO'nun kolektif caydırıcılığının güçlenmesi ve Rusya'nın saldırgan politikaları karşısında direncini artırması ülkemizin çıkarına mıdır, değil midir? Temel sorular bunlardır. Değerli arkadaşlar, biz güvenliği sadece askeri değil, aynı zamanda siyasi bir mesele olarak görüyoruz. Bugün dünyada tek adamların karşısında demokrasilerin güvenliğini, düzensiz göç karşısında sınırlarımızın güvenliğini, iklim değişikliği karşısında gezegenimizin güvenliğini, yeni teknolojilerin kötüye kullanımı karşısında siber güvenliği konuşuyoruz. Bunların hepsi siyasi meselelerdir. Siyasi işbirlikleri kurarken uzun vadede yönümüzü doğru belirlemek gerekir. Dünyanın en güçlü ekonomilerinin bulunduğu bir ittifakın kara, deniz, hava, siber ve uzay alanlarında kat edeceği yolun gerisinde kalan, kalmanın maliyetini hesap etmemiz gerekir. Siyasi yönden bakıldığında Cumhuriyet Halk Partisi'nin tutumu son derece açıktır. Demokratik ilkelere esas alan, Hukukun üstünlüğüne ve her türlü gücü denetleyen bir sistemin doğruluğuna inanıyoruz. Gerginliklerin silah yoluyla değil, diplomatik müzakereler yoluyla çözülmesi gerektiğini savunuyoruz. Nükleer silahlardan arınmış bir güvenlik konseptini her platformda destekliyoruz. Barış ve istikrar ortamını bozan her türlü tehdide karşı NATO'nun caydırıcı gücünü önemsiyoruz. NATO'nun yeni üyelerin katılımıyla genişleme politikasını destekliyoruz. Bu nedenle de bugün oylamada Cumhuriyet Halk Partisi olarak İsveç'in NATO'ya katılımına evet diyeceğiz. Öte yandan Batı dünyasından bir takım çifte standartları da tespit etmemiz gerektiği kanaatindeyiz. Uluslararası hukuk çiğnenirken, insanlığın ortak vicdanı sızlarken Ukrayna için gösterilen haklı tepkinin Filistin konusunda gösterilmemesi bir çifte standarttır. İşgal zalimlerin işidir. Filistin halkının acısı Ukrayna halkının acısından az değildir. Bizim nazarımızda üstüne bomba yağanlara çaresizce bakan hiçbir çocuğun gözyaşı kıymetsiz değildir. Şimdi tam bu noktada müsaadenizle bir şey hatırlayalım. Avrupa Birliği'nin genişleme öncesindeki üyeleri arasında Filistin'i tanıyan ilk ve tek ülke İsveç'ti. Biz bunu önemsiyoruz. İsveç'in Filistin'i tanımasının İngiltere, Fransa, İspanya gibi ülkelerin kendi meclislerinde Filistin lehine kararlar çıkarmasına ön ayak olduğunu görüyoruz ve biliyoruz. Aynı zamanda iki bin yedi yıllar başında bizim Avrupa Birliği'ne üyelik sürecimize destek olduklarını da hatırlıyoruz. Peki şimdi bir soru sorma ihtiyacı var. Gazze bombalanırken Cumhurbaşkanımız niçin Avrupa Birliği ülkelerine İsveç'i takip edin, siz de İsveç gibi Filistin'i tanıyın diyemedi? Çünkü hükümetimiz İsveç'in NATO adaylığı gündeme gelir gelmez yaptığı fevri çıkışlarla manevra kabiliyetimizi düşürdü, enstrümanlarımızı azalttı. Elde megafonla propaganda yapar gibi dış politika yürütmenizin bir boyutu da bu oldu. O fevri çıkışlar nedeniyle Filistin için sesimizi daha fazla duyurma imkanına sahip olamadık. Çünkü İsveç'in NATO'ya üyeliği gündeme geldiğinde müzakere süreçlerinde görülmemiş bir üslupla güya kapıyı baştan kapattınız. Erdoğan, ben olduğum sürece evet demeyiz dedi. Tıpkı bu kardeşiniz iktidarda olduğu sürece faiz yükselemez diyen Erdoğan gibi. Tıpkı bu can bu bedende olduğu müddetçe bu teröristi alamazsınız diyen Erdoğan gibi konuştu. Oysa bu asla evet demeyiz tavrı başından beri sorunluydu. Çünkü bu tavır yalnızca ülkelerin müzakereye tamamen kapalı olduğu, karşı tarafın sizi hiçbir şekilde tatmin edemeyeceği durumlarda geçerli olan bir söz. Eğer karşınızdaki muhatabınızla bir anlaşma zemininiz olduğu halde bu tavrı takınıyorsanız sözünüzün ciddiyeti kalmaz.
Bu mesele her krizde olduğu gibi bir kişinin kişisel kapasitesi ve ideolojik tahayyül dünyası ile sınırlandırıldı. Çünkü son yıllarda dış politikamız ne yazık ki şöyle ilerliyor. Önce Erdoğan çıkıyor, iç politika için şov yapıyor, bağırıyor, çağırıyor. Perde gerisinde bir diplomasi yürüyor. O diplomasi bir sonuca ulaşıyor. Erdoğan da ses tellerinin kıstığıyla, kısıklığıyla ve milleti boşuna gerdiğiyle kalıyor. Yabancılar önceden buna şaşırıyorlardı. Şimdi onlar da alıştılar. Dolayısıyla bu tavırları artık önemsemiyorlar. Kimse gerilmeden çözülecek konular bir krize dönüşüyor. El alem de Türkiye Cumhurbaşkanı hakkında bir dediği diğerini tutmayan güvenilir, güvenilmez birisi diyor. Açıkçası başkalarının Erdoğan ile ilgili ne düşündüğüyle biz ilgilenmiyoruz. Çünkü biz şuna bakıyoruz. Erdoğan geçicidir. Adalet ve Kalkınma İktidarı Partisi iktidarı geçicidir ama Türkiye kalıcıdır. Ne yazık ki A K P hükümetlerinde Türkiye Cumhuriyeti'nin Erdoğan'ın siyasi ömrünü aşan uzunlukta bir dış politika stratejisinin olmadığını görüyoruz ve tespit ediyoruz. Onun şahsi hırsları ve kaprisleri koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin de elini kolunu bağlıyor, itibarını zedeliyor. seksen beş milyon tek başına temsil ettiği iddiasındaki tek adam canı sıkıldığında dünyaya küstüm, oynamıyorum diyebiliyor. Bu üslup bırakın bir devlet adamını, sıradan bir yetişkin şahsın bile günlük hayatında sürdürebileceği, çevresinden saygı bekleyebileceği bir şey değildir arkadaşlar. Hele hele konu ulusal güvenlikse, hele hele konu dış politikaysa. on yıllık, yirmi yıllık stratejik bakış gerektiren bu konulara günübirlik yaklaşmak aymazlıktır. Bunu hamaset masallarıyla süslemek, kötü dış politikanın kılıfı, beceriksiz dış diplomasinin sığınağıdır. Şimdi kalkıp İsveç'in NATO üyeliği için pazarlık yaptık, İsveç'i dize getirdik diyebilirsiniz. <clears throat> Öyleyse, oysa, öyleyse diplomaside uzun vadeli çıkarları bir kenara bırakıp yalnızca kısa vadeli çıkarlar için müzakere yapıyorsunuz demektir. O zaman da şu soruyu sormak lazım gelir. NATO, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidarda olduğu iki bin on iki iki bin iki yılından bu yana tam beş defa genişledi. on dokuz üyeli ittifaka on iki yeni üye katıldı. Acaba bu beş genişleme sırasında Türkiye ne kazandı? Bulgaristan, Romanya, Slovakya, Slovenya, Estonya, Letonya, Litvanya, Arnavutluk, Hırvatistan, Karadağ, Kuzey Makedonya ve Finlandiya'dan ne alındı? Bu on iki ülkenin dokuzu Avrupa Birliği üyesi. Hangisinden Avrupa Birliği üyesi konu, üyeliği konusunda destek alabildi Türkiye? Bunlar iktidarın öncelikle yanıtlaması gereken sorular. İktidar bu konulara bir açıklık getirmeli ya da daha önceki beş NATO genişlemesinde Türkiye'ye çok büyük kazanımlar sağlamış gibi bir rol yapmayı bırakmalıdır arkadaşlar.
Bizim İsveç'ten meşru taleplerimiz var. Bu talepler meşru mudur? Yüzde yüz meşrudur. Özellikle terörle mücadele bağlamında meşruiyeti açıktır. Bunların diplomatik adaba ve üyesi olduğumuz NATO'nun yerleşik kurallarına göre müzakere edilmesi gayet doğaldır. Türkiye aleyhine faaliyet gösteren çeşitli terör örgütleri İsveç'in ve birçok benzer ülkenin demokratik sistem, sistemindeki boşluklardan yararlanmıştır. Oralarda terör lehine propaganda yapmışlardır. Yardım, maddi katkı toplamışlardır. İsveç'in terörle mücadelede bize yeterince destek verememesi, vermemesi bizi derinden üzmüştür. Bu konuda müttefiklerimizden kanunlar çerçevesinde adımlar beklemekte Türkiye sonuna kadar haklıdır. Bu meselenin hukuki bir takım düzenlemelerle aşılmasından dolayı mutluyuz. İsveç'teki yasa değişikliklerinin kağıt üstünde kalmaması için sürecinde takipçi olacağız. İsveç NATO üyesi olduğunda NATO'nun terörle mücadele kapsamındaki yükümlülüklerine de dahil edilecektir. NATO'nun ikinci büyük ülkesi olan ülkemiz NATO'da etkin bir diplomasi ilerlettiği ölçüde İsveç üzerindeki etkisini arttırabilecektir. Bu nedenle İsveç'in NATO üyeliği çıkarlarımızla örtüşmektedir. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin uygulamış olduğu siyaset her ne kadar yanlış olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti'nin çıkarlarıyla NATO'ya üyeliği İsveç'in örtüşmektedir. İki tane terör örgütünün ismi çok sık anıldı bu süreçte. Bir tanesi P K K, bir diğeri FETÖ. Şimdi İsveç P K K'yı bir terör örgütü olarak tanıyor. Fakat FETÖ İsveç yasalarına göre bir terör örgütü değil. Ben bunu Dışişleri Komisyonu'nda da sordum. Fakat makul, mantıklı bir cevap alma imkanına sahip olamadık. FETÖ, FETÖ bize göre bir terör örgütü, İsveç'e göre değil. İsveç'ten terör örgütü olarak kabul etmediği bir örgütün mensuplarını iade etmesini istiyoruz. Bunun da ne uluslararası ilişkilerle, ne diplomasiyle, ne mütekabiliyetle e, uyan bir tarafı yok. Hukuken mümkün olmadığını siz de biliyorsunuz. Ama sizin tek derdiniz iç kamuoyunu manipüle etmek. Terör örgütü olarak tanındığı halde P K K mensuplarının iadesinde de benzer bir açmaz var. Tam kırk dört yıl süresince İsveç'ten toplam altmış dokuz kişiyi talep etmişiz. Bunların otuz ikisi terörden, otuz yedisi adli suçlardan. Peki toplam kaç kişi iade edilmiş? Toplam bir kişi iade edilmiş. Geçtiğimiz ay durum böyleydi. on altı Kasım'da Dışişleri Komisyonu'nda toplandık. O gün İsveç terörle mücadele konusunda yasal değişiklikleri yapmıştı, bitirmişti. O komisyonda tartışmalar yeterli olgunluğa ulaşmadığı için bir sonuca varılamadı. Sonra yirmi altı Aralık'ta İsveç'in NATO'ya üyeliğinin genel kurula indirilmesine karar verilen toplantıyı yaptık. Arada ne değişti? Ne ikinci bir suçlu iade edildi ne de başka bir değişiklik oldu.
Ama ne değişti sorusunun bir muhatabı daha var. O da Milliyetçi Hareket Partisi. Altı ay önce Kandil Dağı neyse Stockholm odur dediniz. Geçen ay İsveç'te Kur'an-ı Kerim yakıldı. Dinimize hakaretler edildi. Maneviyatımıza en ağır saldırılar yapıldı. İsveç'in NATO'ya girişine elbette soğuk bakıyoruz dediniz. Şimdi bugün İsveç'in NATO'ya girişini kabul edeceksiniz. Maneviyatımız değişmediğine göre ne değişti? Yoksa Stockholm'un haritadaki yeri mi değişti? Sizin de bir açıklama yapmaya ihtiyacınız var. Sizden de bu yerli ve milli U dönüşünün gerekçesinin açıklanmasını bekliyoruz doğal olarak. Değerli milletvekilleri, biz aslında bu konunun görüşülmesinin komisyonda birdenbire neden ertelendiğini gayet iyi biliyoruz. Fırsatçı ayak oyunlarının Türkiye ekseni kisvesiyle yutturulma çabasını tüm dış muhataplar da görüyor, biz de görüyoruz. Yakın zamanda Macaristan'a neden gidildiğinin de farkındayız. Türkiye'ye F on altı, Yunanistan'a F otuz beş satışının kongrede on beş günlük sessizlik sürecine denk getirilerek onaya sunulacağının da farkındayız. Üyesi olduğumuz F otuz beş üretim zincirinden kendimizi attırmamızın da Amerika'nın Yunanistan'la savunma dengesi gözeten siyasetten vazgeçmesinin sorumlusunun kim olduğunu da biliyoruz. Şimdi bu noktada gelelim asıl meseleye. İsveç'in NATO'ya katılımı Türkiye ile İsveç ilişkilerinden daha büyük bir dengeyi de gözler önüne serdi. O da Türkiye-Amerika ilişkileri. NATO'ya üyelik talebi, talebi olan kim? İsveç. Uçak pazarlığını kiminle yapıyorsunuz? Amerika ile. Bir defa bu olacak iş değil. Size de mantıklı gelmiyordur. Değerli arkadaşlar, biz Türkiye-İsveç ilişkilerini niye Amerika ile yapılan pazarlıklara endeksliyoruz? Amerika ile çözülmesi gereken birçok problemimiz var. Bunlardan bir tanesi özellikle F otuz beşler meselesi. Biliyorsunuz bir uçak var, F otuz beş. Bu uçak beşinci jenerasyon. Bunu bir tarafta tutalım. Biz bu F otuz beş projesinin ana ortağıydık. Parasını ödedik. Tapusunu aldık. beş tane F otuz beş uçağı Türkiye için Amerika'da üretildi. Karşılığında bir nokta dört milyar dolar para ödendi. Pilotlarımız da eğitimlerini aldı. Sonra gidip bir de iki buçuk milyar dolar verip Rusya'dan S dört yüzleri satın aldık. Fakat aldığımız bu S dört yüzleri NATO sistemleriyle uyumlu olmadığı için aktive edemiyoruz. Üstelik bu S dört yüzleri aldığımız için Amerika'dan CAATSA yaptırımlarına maruz kaldık. Bu yüzden de F otuz beş programından çıkarıldık. Ve parasını ödediğimiz, tapusunu aldığımız, pilotlarımızın eğitimini aldığı uçakları Türkiye'ye getiremiyoruz. Şimdi İsveç'in NATO üyeliği üzerinden bir başka uçağın alımını konuşuyoruz. Amerika'dan başka bir uçak talep ediyoruz. Bu uçak hangisi? F on altılar. Bizim Amerika'dan talep ettiğimiz bu F on altıların en ileri teknolojisi jenerasyon dört buçuk.
Bunu da akılda tutalım. Yani sarayın keyfi yönetimi yüzünden beşinci jenerasyon uçakları alma imkanımız varken olayı İsveç üzerinden Amerika ile pazarlığa getirmiş noktadayız. Şimdi biz bunları söyleyince iktidar siyasetçileri yahu hep bizi eleştiriyorsunuz, Amerika'yı eleştirmiyorsunuz gibi bazen bir savunma mekanizması geliştiriyorlar. Biz Amerika'nın F otuz beşler konusundaki tutumunun müttefiklik hukukuna sığmadığını biliyoruz. Bunu da dile getiriyoruz. Adamların bize yokuş, bizi yokuşa sürdüğünü görüyoruz. İtirazlarımızı yapıyoruz. Yalnız değerli arkadaşlar, biz Türkiye Cumhuriyeti'nin ana muhalefet partisiyiz. Millet bize, size iktidar görevi, bize ana muhalefet görevi verdi. Bize Biden'ı eleştirme görevi vermedi. Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi. Burası Temsilciler Meclisi değil. Dolayısıyla biz Türkiye Cumhuriyeti'nin çıkarlarını savunuruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin çıkarlarını tartışırız. Türkiye Cumhuriyeti'ni yöneten iktidarı eleştiririz. Bize düşen görev bu. Bunu yaptığımız için iktidar partisinin siyasetçileri tarafından eleştiriliyor olmak da hüzün verici açıkçası. Soruyorum. Türkiye'ye S dört yüzleri Amerika mı aldırdı? Siz aldınız arkadaşlar. Sonra döndünüz kamuoyuna, yine o iç kamuoyunu manipüle etme çabasıyla böbürlenerek reklamını yaptınız. Peki sonuç ne oldu? Aktive edemediğiniz, hangarda beklettiğiniz o S dört yüzleri aldığınız için parasını verdiğimiz F otuz beşleri kaybettik. Yani S dört yüz almasaydık neyimiz olacaktı? F otuz beşimiz olacaktı. F otuz beşin jenerasyonu kaç? Jenerasyon beş. Bugün Amerika'dan İsveç'in NATO'ya üyeliği kapsamında pazarlığını yaptığımız F on altıların en gelişmişi kaçıncı jenerasyon? Dört buçuk. Matematik birinci sınıf sorusu. Beş mi daha büyük, dört buçuk mu daha büyük? Ayrıca aradaki fark sıfır nokta beş değil arkadaşlar. En gelişmiş F on altılar yedi sekiz bin satırlık bir yazılıma sahip. Kendi ortağı olup alamadığımız beşinci jenerasyon F otuz beşlerin yazılımı kaç satır biliyor musunuz? on milyon satır. Yani dört buçukla beş arasında çok büyük bir fark var. Tam bir anlayış farkı var. on milyon satır. Şimdi gelip soralım tekrardan. on milyon mu daha büyük? sekiz bin satır mı daha büyük? Tekrar edeyim. Biz bu yola çıktık. F otuz beşler nerede? Yok. Para nerede? Amerika'da. S dört yüzler nerede? Hangarda. Para nerede? Rusya'da. F otuzlar nerede? İnşallah gelecek. Dış politikamızın içinde bulunduğu durum maalesef bu değerli arkadaşlar.
İstediğimiz olmayınca olanı isteyen noktaya düştük. Olmadı, döndük başa, bari bize F on altı ver diyoruz. O zaman az önce bir değerli vekilimiz de bahsetti. Hikaye ağa ile marabanın arasındaki hikayeye dönüyor. Biz bu işi niye yaptık? Dahası Yunanistan'ın elinde F on altı olacak. F otuz beş bizde F otuz beş olacak. Bizde F on altı olacak. Bunun anlamı da Ege'de hava üstünlüğünü kaybetmek demektir. Diplomatik başarı diye kopartılan yaygaranın özü budur. Ama size bir tavsiyemiz var. Siz şu ana kadar çok kandırıldınız. Bir kere daha kandırılmayın. Çünkü biz sizin F on altıları alıp getireceğinizden de emin değiliz. Daha önce defalarca Amerika'dan söz alıp senatoya takıldınız. Şimdi Amerika seçim dönemine giriyor. Olur da bu kadar takla attıktan sonra Amerika taş koyarsa F otuz beşlerimizden sonra F on altıları da bu ülkeye getirebilirsiniz, getiremezsiniz. Sakın ola meclise gelmeyin. Milletin yüzüne bakacak haliniz kalmaz. Hepinize teşekkür ediyorum.